E-Devlet projesiyle ülkemizde artık vatandaşların devletle ilgili işlemlerinin hızlandırılmasını sağlamak amacıyla elektronik ortamda işlem yapılmasında önemli mesafe alınmış durumda. E-Devlet projesiyle devlet dairelerinde yapılan birçok işlem hızlandı. Son olarak bunlara bir yenisi daha ekleniyor. Emeklilik işlemleri de internete taşınıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu S G K emeklilik işlemlerinin daha hızlı yapılabilmesi ve emekli aylığının hemen bağlanabilmesi için emeklilik başvurusunu internetten alıyor. Sigortalı kişiye de S M S'le bilgilendirme yapılıyor. E-emeklilik başvurularıyla yazılı belgelerle uğraşma işlemleri önlenecek. S G K yeni sistemi uygulamaya başladı. S G K'nın uygulamaya soktuğu yeni sistemle S S K ve Bağkurlular artık internetten emeklilik başvurusu yapabilecek. Sigortalılar emeklilik başvurusunu sisteme girecek. Başvurunun sağlıklı bir şekilde sisteme girmesiyle S G K sigortalıya başvurunuz kabul edildi diye cep telefonuna mesaj gönderecek. Gelen S M S'le resmi işlemler başlatılmış oluyor. Hizmete giren bu kolaylık hakkında Kent Haber'e bilgiler veren Muğla S G K İl Müdürlüğü'nde görevli Ali Baki Gerçeker, yapılan bu düzenlemelerle kağıt israfının ve zaman kaybının önüne geçtiklerini belirtti. Gerçeker konuşmasında şunları söyledi.
Kurumumuzca bilindiği üzere emeklilik sürelerini dolduran sigortalılarımız e, kağıt ortamında merkez müdürlüklerimize veya il müdürlüğümüze gelerek e, tahsil talep beyannamelerini vermekteydiler ya da posta yoluyla kurumumuza göndermekteydiler. E, bundan sonra e, E-Devlet şifresiyle internet ortamından, kurumumuzun sayfasından e, yirmi beş yedi iki bin on iki tarihinden itibaren e, emeklilik başvurularını yapabileceklerdir. Hizmetlerinin e, başvuru yapılır yapılmaz anında il müdürlüklerimiz ve merkez müdürlüklerimiz bilgisayardan ilgili servislere bu başvurular düşecek. Sigortalarımız hem zaman e, kaybı yaşamayacaklar, işlemler daha hızlı olacak. Onlara daha etkin ve hızlı bir hizmet. E-Devlet şifresi olmayan sigortalarımız en yakın P T T'lerden e, giderek E-Devlet şifrelerini alabilmektedirler. Ve artık e, kağıt israfı da önlenmiş olacak. Hem zaman hem kağıt israfı ortadan kalkmış olacak. Sigortalarımızın merkez müdürlüklerimize kadar e, gelmelerine, yorulmalarına gerek kalmayacak. E, işlemleri daha hızlı ve daha etkin bir şekilde e, devam edecek.